Merhaba sevgili dinleyenler ve Bıyıklı Bey, hoş geldin. Hoş geldiniz. Tabii dinleyenler de.
<laughs> Aynen. Dinleyenlerimiz hoş geldi. Bu sefer ben tek geldim. Başka kimse gelemedi. Bundan dolayı muzdaribiz.
Evet. <laughs>
Sen, ben ve dinleyiciler. Artık 3 kişiyiz. Artık bu şekilde güçlüyüz diyelim. <laughs> Devam edelim biz yolumuza. Sonuna kadar devam.
Evet. Bir an ben tek geleceğim gibi düşündüm, korktum ama Bıyıklı Bey yalnız bırakmadı. Kendisine teşekkür ederim. <laughs> Sanki programın sahibi gibi oldum ya.
<laughs> Olur mu öyle şey?
Allah'ım yarabbim.
Öylesin canım. Hepimiz programın sahibiyiz burada.
Eyvallah. Evet, hepimiz
Birbirimize üstünlüğümüz olmadan eşit kurucularız yani diyormuşum. Kurucu babalarıyız.
işte bu.
Amerika'nın kurucu babaları gibi.
<laughs> Aynen.
<laughs> Aklıma bir yani bu şey geldi. Arınma günü. O seri var ya, Amerika'nın kurucu babaları çok gönderme yaparlar.
Ha, evet.
Ama bir yandan tabii demokrasi falan filan de çok gönderme yaparlar. Bir şeyin kurucusu olmak güzel bir noktada. Tabii süreklilik şiarımız da var.
Aynen, bir şeyin başlangıcında olmak güzel bir şey diyelim.
Aynen. Biz de uzattık bayağı ama. Aynen.
Aynen, evet.
<laughs> Girelim istersen. Buyur.
Filmimize geçelim. Evet arkadaşlar, bu hafta Fandango konuşacağız. 1985 yapımı Fandango. Kevin Reynolds'ın yazıp yönettiği film. Kevin Costner'ın ve Judd Nelson'ın özellikle başrollerinde diyebileceğimiz aslında 4-5 karakterimiz var. Ama biz Kevin Costner'ı özellikle çok yakından biliyoruz. Judd Nelson'ı da Breakfast Club'daki kötü çocuk olarak daha önce izlemiştik. Filmimiz 1,5 saatlik bir süreye sahip. Bu arada hemen kısa bir not düşeyim. Kevin Reynolds'ın ilk uzun metraj filmiymiş arkadaşlar. Filmimiz 71 yılında geçiyor. Vietnam Savaşı'na gidecek arkadaş gruplarından Vietnam Savaşı'na gidenler, orduya katılanlar oluyor. Kendi sorumluluklarını almaya başlayanlar olacak ve film tam bu noktada başlıyor. Yani kolejden mezun olmuş arkadaşların son bir macera diyerek yollara düşmesi, 18 yaşına tabiri caizse veda etmesi konulu bir film izliyoruz. İstersen sen de bir giriş yap, filmin derinine doğru bir dalalım.
Aynen öyle bakalım. Şimdi şöyle 18 yaşından sonrasında işte karakterlerin hayatlarına geçişinden bahsediyoruz. Vietnam Savaşı gibi ciddi bir durum da söz konusu. Ama Kevin Costner film oynarken 30 yaşında. <laughs> Onu da belirtmemiz gerekiyor. Diğerleri de hakeza zaten büyükler. Hadi diğerleri yine çok abes durmuyorlar. Biz bunu seninle kayıttan öncesinde de konuşmuştuk. Fakat Kevin Costner biraz sırıtmış. Yani gerçekten orta yaş, yani işte 30 yaşlarında yansıtıyor yani ister istemez o şekilde. Filmde özellikle filmin ismiyle girmek gerekirse Fandango hem bir İspanyol hafif dans biçimi hem aynı zamanda böyle uçuk kaçık hareketler, çocukta davranmak gibi böyle anlamlara da sahip. Filmde zaten öz olarak bunu bir görüyoruz. Karakterlerimiz özellikle dalgacılar diyorlar, hani çeviri itibariyle Türkçeden bahsedecek olursak o şekilde çılgın şeyler yapmayı, girişte de zaten bunu görüyoruz. Bir parti esnasında muazzam böyle fantastik bir ortam var. Erkeklerin çıldırdığı bir, alkollerin havada uçuştuğu bir ortam. Böyle uçuk kaçık bir atmosfer sunuyorlardı. Hatta malum karakterlerden bir anne babası geliyor ve hepsi işte arkaları da açıyorlar o esnada falan diye saçma bir girişi var bence. Yani gerçekten o şeyi vermişler, uç noktayı diye düşünüyorum. Böyle bir giriş yapıyor. Ardından bu karakterlerin böyle Dom isminde bir yere doğru gittiğini görüyoruz. Oranın bir anlamı var. Film boyunca oraya Gidilmesinin bir ehemmiyeti var, anlıyoruz ama ne olduğunu bilmiyoruz. Oraya doğru yolculuk yapıyoruz. Fakat çılgın bir yolculuk olacağı kendilerinden de belli, yolda da belli. Hiç arkalarını hesaplamadan gidiyorlar. Karakterlerin burada uçuk kaçık davranmasını da zaten görüyoruz yine aynı şekilde. Ve bu şekilde bizim hikayemize giriş yapıyoruz tabiri caizse. Karakterlerden işte özellikle Özgür Bey'in dediği gibi böyle sonrasında işte Phil Hicks karakteri, Judd Nelson'ın oynadığı karakter savaşa gidecek. Hani askeriye gidecek, sorumluluk sahibi olduğunu belirtiyor. Diğerlerine böyle sorumsuz olduklarını söylüyor falan. Ve bence çarpıcı bir şey de var. Bir defa 18 olursun, girdikten sonrasında artık yetişkinsindir diye böyle bir sözü de vardır replik olarak. İnsanı gerçekten vuruyor. Hani ben biraz sonuna böyle hızlı bağlayacak olursam devam edeceğiz tabii konuşmaya ama aklıma şey geldi. Filmin sonunda da işte bu arkadaşlık, sonra işte gençlikten hani ergenliğe ve sorumluluğa geçiş, macera gibi böyle temaları güzel bir şekilde bağlarken sonunda içinize bir yumruğu oturtuyor. Çünkü geçmiş zamanınızın, gençliğinizin artık bir süre sonrasında geride kaldığını anlatan böyle vurucu bir mesajı da oluyor diyebiliriz ki bu arada yine ufak bir bilgi vereyim. Judd Nelson karakterini biz Kahvaltı Kulübü filminde de onu da yorumlamıştık. Orada serseri kişilik olarak görmüştük. Yine iyi bir oyunculuktu. Burada da hakkını vermiş. Ben güzel oynadığını düşünüyorum.
Filmin motivasyonu da bu arada aslında gayet iyi. Sonuçta askere çağrılan 3 kişi var galiba. Grupta grup 5 kişi, bir tanesi zaten sürekli uyuyor. Diğer 4'ünden 3'ü askere çağrılıyor. Orduya giriyor. Biri kendi isteğiyle giriyor. Diğer ikisi orduya çağrılıyor savaş için. Yani aslında filmin son bir kez bu yolculuğa çıkalım anlamında motivasyonu çok yüksek bence. Fakat eksikler olduğunu düşünüyorum ben açıkçası bu anlamda. Hani bize bu motivasyonu ve arkadaşlığı çok derinden ve içten, çok böyle duygusal anlamda iyi bir şekilde yansıtamadığını düşünüyorum ben. Ve bazı olaylar, bazı davranışlar çok yüksek. Hani samimiyetini kaybediyor gibi geldi bana. Hani halbuki ortada gerçekten hani savaş öncesi bu kadar genç, bu kadar küçük insanların savaş öncesi yaşadığı o travmatik duyguları belki hani daha iyi yansıtabilirdi. Ama bu noktada ve hani yolculuk anlamında da çok iyi bir motivasyon. Yani hikaye çok potansiyele sahip bir hikaye. Fakat bu noktada çok başarılı gelmedi bana açıkçası. Hani eleştirmek gerekirse böyle bir eksik yan hissettim.
Gelmiş olduğunu güzel katılıyorum hakikaten. Çünkü böyle hani bu kolejde okumuş oldukları zamanı, okul zamanlarından çok anı yok, flashback yok. Bir anda sonunu görüyoruz. Bu arada Kevin Costner karakteri, işte o oynamış olduğu karakter Debbie'ye aşık. Böyle değişik garip kuraba bir aşk hikayesi de var. Hayallerinde onu görüyor, rüyalarında onu görüyor falan. Filmin sonunda bir bakıyoruz ki arkadaşının sevgilisi işte evlenecek kız çıkıyor falan böyle. Saçma sapan, hani ne olduğunu ben anlayamadım. Yani o aslında asıl sevdiği kız da arkadaşına fedakarlık yaptı da mı verdi, yoksa hayallerini süslüyordu, sadece bir gençlik fantazisi miydi? O da mesela boş, dediğin gibi bu arkadaş bir noktada eksik vermiş diyorsun ya. Aynı şekilde aşk meselesini de biraz anlayamıyorum. Uçuk kaçıklık noktasında iyi kesinlikle. Fakat sadece o noktaya çok ağırlık verilmiş gibi. Yani mesela dediğin gibi bir anıları yok, ortak noktaları yok, arkadaşlarını pekiştirecekleri bir durum yok. Ortak anı yaşıyorlar. Bunlarda da çok duygu baskın değil. Özellikle kilolu olan kendi haline takılıyor. Beşincisi zaten full uyuyor dediğin gibi. Hatta bazı sahnelerde hiç görmüyoruz.
Nerede o adam merak ediyor. Bırakıp tekrar alıyorlar gibi böyle garip gureba bir hadise var. Ondan sonra bizim işte evlenecek ama sorumluluk almaktan kaçan garip gureba bir adamımız var. Ama o da mesela neden böyle yaptığını çok açıklamıyor, anlamıyor. Sadece en sonunda ben neden böyle yaptım, evlenmem lazım diyor. Kevin Costner falan da gaza geliyorlar. Bu adamı biz evlendirelim falan modunda topluyorlar. Tabii mesela böyle <laughs> uçaktan atlama sahnesi, o prolog yani o kısım güzeldi bence. Hakikaten yani adamı zorluyorlar. Açıyor çamaşırlar uçuyor falan. Evet, bir noktada eğlenceli bir hikaye. Kesinlikle ben buna katılıyorum. Sürükleyiciliği vardı bunun. Onun haricinde de işte filmin sonunda böyle bilmedikleri bir yerde, bilmedikleri bir kasabada samimi bir atmosfer oluşturmaları güzel. Peçeteye ihtiyacımız vardır. O kandırıyorlar tabiri caizse. Bende var getireyim diyor. Diğer içkileri getiriyor, diğer içecekleri. Ama onda bile tam böyle o kasaba atmosferini toparlayıp samimi ortamı direkt yansıtamamışlar. Herkes bir şey getiriyor ama o birlikte kalabalık nereden oluştu? Samimiyet nasıl kuruldu? Bu insanlar tamam buna gönül verdiler ama o sıcaklığı çok hissettirememiş yine bir noktada. Şey çok güzeldi bu özellikle atlayışta yapları planörün gidip kızı alıp gelmesi getirmesi bence güzel bir detaydı. Ben onu çok beğendim. Yani çılgınlık noktasında gerçekten iyiydi. Bir de helikopterler geliyor takip edip bir noktada bırakıyor <laughs> falan ya böyle. Orası gerçekten ilginç olmuş diye düşünüyorum öyle. Film bu ana hatları yine güzel vermekle beraber esas üzerinde durduğu işte senin de bahsettiğin arkadaşlık hususu, ondan sonra aşk hususu, bir yere bağlanacak evlilik meselesi falan var böyle. Onlar da biraz nakıs kalmış gibi geldi bana da.
Evet, çünkü filmde çok detay vermemiş ve bizim anlamamızı beklemiş ama bu anlamayı hani duygusal anlamda bize sağlamamış çok. Yani hani aralarında bir dostluk var, samimiyet var gibi belki anlatmak istedi yönetmen. O yüzden çok detay vermedi ama hani bazı şeylerin temeli verilmediğinde ya da bu samimiyetin nereden geldiği hissettirilemediğinde çok boş kalıyor. Yani bu yolculuk sanki yani ya şöyle bir de Kevin Costner'ın itelemesiyle sanki bir şeyler olmuş. Ya Kevin Costner karakterinin diyeyim, oynadığı karakterin itelemesiyle sanki film ilerliyor gibi. Böyle yüksekten konuşuyor sanki çok her şeyi biliyormuş edasıyla konuşuyor. Fakat bunun altında yatan o senin bahsettiğin kızın hayali falan var. Ama o ona duyduğu hissiyatı film çok güzel anlatmamış gibi geldi bana. Yani duygu anlamında hani o kadar büyük potansiyel varken dediğim gibi yani savaş öncesi, ordu öncesi, sorumluluklar öncesi son anların gibi bir hikaye potansiyeli var idi. Bence çok etkili bir hikaye olabilirmiş. Biraz daha uzun tutsaymış bari hani 1,5 saat film.
Evet.
Belki bu tür detayları aralarda, konuşmalarda, diyaloglarda verseymiş. Biraz daha hani yükseğe çıkmaktansa bazı duygularda hani daha gerçekçi olabilirmiş gibi geliyor bana.
Katılıyorum, o noktada anlatım biraz kalmış. Bir de özellikle filmde hani sona doğru yaklaşırken bu tabii ki Vietnam Savaşı'nı anlatmasak olmaz. Dönemin atmosferi o bağlamda farklı verilmiş. Ciddi bir sorumluluk var. Savaşa gidecekler. Neden gidecekleri meselesi de söz konusu. Savaşın o özellikle kaotik atmosferi var ve işte bunların araba tamiri için bekledikleri gece mezarlıkta eğlenirlerken havai fişeklerle birden malum Vietnam'da vefat eden bir askeri görüyorlar ve o Havai fişekler artık onlara eğlenceli gelmiyor. Bombaların arasındaymış hissiyatını veriyor. O sahnenin sineması falan güzeldi. O şekilde ben onları yine güzel yansıttığını, dönem anlamında bize bunları güzel sunduğunu düşünüyorum. Sonrasında o askerliğin getirdiği ciddi bir ağırlık var. Bambaşka bir ülkeye gidecekler. Ölüm durumu söz konusu olabilir. Belki bizim ana karakterimiz Judd Nelson oynadığı karakter de bu manada sıkıntılı, stresli, bol bir şekilde onu da görüyoruz bu şekilde diyeyim. Sonrasında istersen toparlama için notlarımıza geçebiliriz.
Tamamdır. Bu arada o Vietnam mezarlıkta eğlence yaptıkları sahneyle Vietnam bağlamaları benim de çok hoşuma gitti. Ben de belirteyim, puanlamaya geçeyim. Evet arkadaşlar, 85 yapımı Kevin Costner'lı Fandango IMDb'de 8800 kişi tarafından puanlanmış ve 6.7 almış. Metascore ise 50.
Evet, önden ben gireceğim. Yine <laughs> başka kimse yok zaten. <laughs> Mikrofonu karşılıklı tutuyoruz arkadaşlar. Çok da uzun tutmamak da tabii ki iyi bu bağlamda diye düşünüyorum. Biz dinlerken umarım eğlenirsiniz. Siz de yorumlarınızı alta yaparsanız bu arada seviniriz. Şimdi genel olarak filmi anlattık. Sürükleyiciliği var. Ben seyir keyfi olarak beğendim. Dönemi güzel yansıttığını düşünüyorum. Fakat Gözlüklü Bey'le de konuştuğumuz gibi arkadaşlık hikayesi olsun, aşk hikayesi olsun biraz öyle eksik, nakıs anlatılan hikayelerin olduğunu düşünüyorum. O yüzden onlar çok üzerime sinmedi hani bir izleyici olarak. Fakat filmin ismindeki uçuk kaçıklık meselesini evet güzel bir noktada iyi vermişler diye düşünüyorum. Gerek şu atlama sahneleri, uç sahneleri, oradaki heyecanlı durumlar falan gibi hadiseleri film kotarmış bence. Sonunu da bir noktada iyi bağlamışlar. Hikayeyi anlatmaya çalışmış bir şeyler ama işte dediğim gibi çok vurucu olmamış belki bu noktada. Ben filme 7,5 puan vereceğim. O şekilde tamamlayayım.
Evet, ben bayağı eleştirerek zaten işte şu olmamış bu olmamış falan ama en nihayetinde bir genç filmi. Bu anlamda izlenirse eğlenceli sahneleri olduğunu da düşünüyorum. Komedisi de var. Komedi unsuru ancak bana hitap eden bir komedi tarzı değil çok. O yüzden o noktada da ben çok filme bağlanamadım. Zaten duygusal açıdan yani yükselmesi çok yüksek, alçalması çok alçak. Yani biraz gerçekçiliği yakalayamamış hissindeyim ve zemini boş gibi, alt tarafı boş yani. O yüzden ben 5,5 mu versem 6 mı versem diyeceğim de 6 puan.
Evet, 6.75 oluyor ortalamamız. Oradan da 6.8 yapalım diyelim.
Aynen 6.8 diyelim.
6.8 puan diyelim. Evet.
Evet, eskilerden bir film daha izledik. Haftaya ne izleyeceğiz?
Ne izleyeceğiz? Hadi bakalım.
Ne izleyeceğiz? Bir dakika.
<laughs>
Haftaya Black Swan izleyeceğiz. Darren Aronofsky epey, evet, efsanelerden ama umarım hani efsanesi <laughs> belirli sahnelerden ötürü değildir değil.
Evet. Efsanelerden.
<laughs>
<laughs> Bakacağız, göreceğiz. İşte bu gölü, balesi, efsaneleri, altyapısı falan biraz hikayelerden böyle temelli olarak aynı zamanda filmi izleyerek gelirseniz güzel bir şekilde yorumlamaya çalışırız beraber diyelim dinleyicilerimize.
Evet. Evet, bir yönetmen, sevdiğimiz bir yönetmen. Evet, o zaman Black Swan görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.
Görüşmek dileğiyle, sanatla kalın, gençlik ateşinizi yitirmeyin diyelim. İçinizde hep bir çocuk kalsın, eğlenmeye devam edin. Selametle, hoşça kalın.
Görüşmek dileğiyle.
<laughs>